Lalegül TV artık Türkiye ile birlikte Avrupa'da yayında. Lalegül TV'yi izlemek için HD uydu alıcılarınızı artık yeni frekansımıza ayarlamanız gerekiyor. Yeni kurulum bilgilerimiz: Frekans 12685, sembol oranı 30.000, polarizasyon dikey, vertikal. Önemli uyarı: HD uydu alıcısı olan izleyicilerimizin Lalegül TV'yi izlemeleri için uydu alıcılarını HD olarak yenilemesi gerekmektedir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, izhar derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dersimize. Ana başlığımız amildi. Amili ikiye ayırmıştı İmam Birgivi rahimehullah. Lafzi amiller ve manevi amiller diye. Lafzi amilleri ikiye ayırmıştık. Kıyasi ve semai amiller diye. Kıyasi amiller başlığını açmıştık ve kıyasi amillerde semai amilleri bitirdikten sonra var olan 9 tane amil. Bu 9 amilimiz değerli izleyenler 9 başlık idi hatırlarsak geçmiş derslerimizden. 9 başlık var ki bunların içerisinde ne kadar amil varsa onlar hani sınırsızdı. Fertleri sınırsız, onu oluşturan parçalar sınırsız. Ama başlıklar halinde ele alıyorduk ve en son hani fiili görmüştük, mutlak fiil, fiilin detaylıca kısımlarını vesaire görmüştük. Daha sonra sıfatı kelime dediğimiz, şibi fiil dediğimiz, ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbeheyi görmüştük. Fiile benzediği için amil oluyor muydu bunlar değerli izleyenler? Tek tek gördük. Nasıl amel ettiklerini, fiil gibi amel ettiklerini gördük. İsmi tafzil konusunu gördük. Mastar konusunu en son dersimiz itibariyle görmüş olduk. Bugün kıyasi amillerin yedincisi ismi muzaf dersimizin konusu değerli izleyenler. Şimdi ismi muzaf izafet terkibi içerisinde var olan muzafın parçasına, muzaf kısmına söylenilen bir isim. İzafet neydi? Genel hatırlatmaları yaptıktan sonra ismi muzafı özel olarak inceleyeceğiz inşallah. Türkçemizdeki isim tamlamasına karşılık gelen izafet terkibi, aralarında anlamca ilgi bulunan ve biri diğerini bütünleyen en az iki farklı isimden meydana gelen kelime grubudur. Evet, izafet terkibini oluşturan ilk sözcüğe muzaf yani tamlanan Türkçemizdeki, ikinci sözcüğe ise muzafun ileyh tamlayan denir demiştik. Avamil derslerimizde ismi muzafı amil olarak gördüğümüz noktada. Şimdi bu Türkçemizde mesela kapının kolu, arabanın tamponu, işte Ahmet'in kitabı şeklinde ın, in eki ekleyerek bir araya getirdiğimiz isim tamlamaları Aslında izafet terkibi Arapçadaki karşılığı. Bunun kıyasi amille alakalı olan kısmı neresi? İşte bu izafeti oluşturan iki parça var. Muzaf ve muzafun ileyh. Amil olan, yani kendisinden sonraki kelimenin sonunu etkileyen muzaftır. Muzaf kendisinden sonraki kelimeyi etkiler. Muzafın ameli ne? Muzaf, muzafun ileyhi cer eder. Yani kendisinden sonra gelen kelimeyi cer eder. Aynı ne gibi? Semai amillerdeki harfi cer gibi. 20 tane harfi cer vardı. Bu 20 harfi cer kendisinden sonra gelen ismi cer ediyorlardı. Ama farkları ne? Harfi cer semai amil ve 20 tane, yani bir mantığı kuralı yok. Ama ismi muzaf kıyasi amil 20 tane değil, belki milyonlarca, binlerce, ne kadar türetilebilirse, ne kadar isim tamlaması oluşturabileceksek o kadar ismi muzaf vardır. Kıyasi ile semainin farkı buydu. Aslında amel olarak semai amildeki harfi cerle ismi muzaf amel itibariyle aynılar. İkisi de kendisinden sonra gelen kelimenin sonunu cer ediyorlar. Muzaf konumunda bulunan her isim bu şekilde amel eder. Bu anlamda ismi muzaf kıyasi amillerden kabul edilir. Muzafın kendine has bir irabı yoktur. Peki tamam, muzaf muzafun ileyhi cer ediyor. Peki muzafın kendisi cümlede hangi irabı alıyor? Özel bir irabı yok. Dolayısıyla cümledeki yerine göre merfu, mensup veya mecrur irabı alır. Cümlede eğer failse, müptedaysa, bunun gibi merfu konumundaysa ref olur. Nasb konumundaysa nasb, cer konumundaysa cer olur. Şimdi burada bizim incelediğimiz nokta İmam Birgivi'nin kıyasi amillerde incelediği izafet değil, ismi muzaftır. İzafet muzaf ve muzafun ileyh terkibine verilen isim. İzafet terkibindeki muzaf kısmı. Şimdi önce ismi muzaf gelir, sonra muzafun ileyh gelir. Muzaf geldiği kelimenin muzafun ileyhin yani sonunu gördüğümüz gibi son tarafını cer eder ve mecrur yapmış olur. Aslında kıyasi amilin konusu burası. Bu kadar. Buradan sonrası konuyla alakalı olup farklı noktalar. Kıyasi amil kısmı neymiş? İsmi muzaf kendisinden sonra gelen muzafun ileyhi cer eder. Peki hani detaylıca incelediğimizde hocam peki ismi muzafın irabı ne olur burada? Burada geride hangi amil söz konusuysa o da onun mamulü olmuş olur. Ama ismi muzaf kendisinden sonra gelen kelimeyi her halükarda cer eder. Burada bir nokta daha var dikkat etmemiz gereken. Mecrur olur dedik. Şimdi yavaş yavaş İzhar kitabını okuyoruz. İzhar kitabının irab bahsini okuduğumuzda aslında çok daha bu ifadelerin alt başlıkları dolacağı için mecrurun sadece kesre harekesi olmadığını göreceğiz. Yani esre, gördüğümüz esre sadece mecrur değildir. Yerine göre mecrur değişebilir. Kafamızı çok karıştırmadan konulara gelmeden önce anlatmaya çalışacağız. Zaten hatırlarsak avamilin irab kısmından hatırlıyoruz. Gayrimunsarif vardı. Gayrimunsarifin cer hali fetha ileydi. Yani esre değil de fetha ile üstünle beraber de olabiliyor idi. Şimdi aynı şekilde burada mecrur olur, kesre olur demedik. Mecrur olur, cer konumunda olur. Şimdi birkaç örnekle görmüş olalım. Reisül aileti sağ en baştaki örneğimiz. Reisül aileti mühendisun fil masna'i. Ailenin reisi fabrikada mühendistir cümlesi isim cümlesidir. Yani müpteda haber cümlesidir. Buradaki reis değerli izleyenler ismi muzaftır. El aileti reisül aileti. Ailede muzafun ileyhtir. Ailenin reisi mühendisun nedir? Mühendistir. Şimdi reis müptedadır. Dolayısıyla reisin kendisi yani ismi muzafımız burada reftir. Reisü olmuştur. Çünkü cümledeki konumu müptedadır. Ama kıyasi amil olan kısmı ismi muzaf kendisinden sonra gelen aileyi cer etmiştir. Bu da kıyasi bir amildir. Şimdi ra'eytu ikinci örneğimize geçtik. Ra'eytu gördüm. Kimi? Reisel aileti fil masna'i. Ailenin reisini fabrikada gördüm. Ra'eytu gördüm. Kimi? Reisül aileti. Şimdi burada da reis kelimemiz kendisinden sonra gelen aile kelimesini ne yapmıştır? Cer etmiştir. Dolayısıyla burada ama reis kelimemizin irabı ne olarak bulunmuştur? Reis kelimemizin irabı burada değerli izleyenler, reis kelimemiz mef'ul olduğundan dolayı burada nasb olmuş. Bir önceki örnekte reisü idi ismi muzafın irabı. Burada reise oldu ama değişmeyen tek şey muzafın lehih irabı her zaman mecrurdur. Sellemtu ala reisil aileti. Aynı cümle hani kelimeler üzerinden örnek vermeye çalıştık ki irabın nasıl değiştiğini görelim. Burada reis kelimesi muzaftır, ismi muzaftır. Kendisinden sonra gelen aile kelimesini cer etmiştir. Ancak kendisinin irabı yani ismi muzafın irabı değişkendir, sabit değildir. Kendisine özel bir irabı yoktur. Burada kendisinden önce ala harfi ceri geldiği için reis kelimesini cer etmiştir. O zaman reis kelimesi alanın mamulüdür. Ama aynı zamanda reis kelimesi ailenin de amilidir. Hem amil hem mamul olabiliyor mu? Geçen örneklerimizde, derslerimizde bunun olabildiğini ifade etmiştik. Şimdi muzafın özellikleri ne değerli izleyenler? Muzafın özellikleri şartları, ibarede şart diye söyleyeceği şeyler, özellikleri nedir? Yani muzafı nereden tanırız? Birincisi, izafetin yapıldığı noktada kelimede muzafta tenvin kalkar. Tenvin neydi? Kalemun, o sonunda verdiğimiz ün sesi. Kitabun, aklımıza gelen diğer örneklerde defterun vesaire ne varsa sonuna getirdiğimiz o tenvin harekesi izafette kesinlikle kalkar.
Tenvin veya naibi kendisinden düşer. Naib ifadesini tekrar göreceğiz daha detaylı bir şekilde. İkinci özelliğimiz muzaf ve muzafun ileyh umum husus ilişkisinde müsavi olmamalıdırlar. İfade kapalı ama göreceğiz. Üçüncüsü muzaf ve muzafun ileyh daha husus, muzaf muzafun ileyhten daha hususi olmamalıdır. Bu da üçüncü özelliğimiz. Şimdi bu üç özelliği tek tek ele alalım değerli izleyenler. Ne demek istiyor? Daha iyi bir şekilde görelim. Birincisi yani muzafın özellikleriydi. Tenvin veya naibinin kendisinden düşmesi. Şimdi hemen bakalım. Slaytımıza bakalım. Bana göre sol taraftaki yerden başlayalım. Sonundaki tenvin kalkar, yerine tek hareke gelir. Şimdi izafet terkibi yapılmadan önce Resulün ve Lafzatullah, Allahu iki tane kelime vardı. Bunları izafet terkibine yapmadan önce bu şekildeydiler. Şimdi izafet terkibine bunları soktuktan sonra Resulullah oldu. Ne oldu? Bakın Resulün kelimesinin sonundaki tenvin kalktı, sadece hareke kaldı. İşte zaten söylediğim muzafın bir özelliği, bizim amil olan muzafımızın bir özelliği buydu. Tenvin veya naibi ondan kalkar. Tenvinin kalkmasını örnekte gördük. Resulün ve Allahu kendisinden bağımsız iki kelimeyken, bu şekildeyken bir araya gelip isim tamlaması dediğimiz izafet terkibini oluşturacakları zaman Resulullahi olur. Yani ismi muzaftan tenvin düşer. Peki tenvinin naibi de düşer dedik. Tenvinin naibi neydi? Yani tesniye, ikil ve cemi salimlerde sondaki nun. Bunların sondaki nun da şimdi tenvin müfret kelimede olur. Tesniye ve cemilerde tenvin olmaz. Onun yerine ne olur? Nun olur. Onun da tenvinin naibidir. Yani tenvin yerine tesniye ve cemilerin sonunda bulunur. Hemen bir örnek getirelim. Tesniye örneğimiz veledani. Veledün veledani tesniyedir. Sondaki nun aslında veledünün sonundaki tenvin neyse veledani'nin sonundaki nun da o tenvinin naibidir. Cemi örnek sakinün sakinani sakinune. Sakinune cemi bir kelimedir. Sakinun dediğimizde oradaki tenvin ne ise sakinune dediğimizde o sondaki nun da müfretteki tenvinin ivazı karşılığıdır. Şimdi bunları izafet terkibine sokalım, daha rahat bir örnekle görelim. Veledani tesniyesi. Ca'e veleda el üstazi. Veledel üstazi. Hocanın iki oğlu, iki çocuğu geldi. Öğretmenin, hocanın iki çocuğu geldi örneğinde. Hocanın çocuğu, iki çocuğu. Şimdi tesniye olduğu için bakın nın ifadesi tercümeye hemen yansıyor. Bu izafet terkibi. Veledani kelimenin aslı ne oldu? Nun düştü. Onun niye düştü? İsmi muzaf çünkü izafet terkibi esnasında tenvin veya naibini kaldırır. Veleda el üstazi olur izafet terkibinde.
Cemide nasıl olur? Câe sâkinu el medineti. Sakinu ne idi? Nun ne oldu? Tenvinin naibi olduğu için ismi muzaf konumunda geldiğinde tenvin veya naibi olan nun düşmüş olur değerli izleyenler. En basit anlamıyla birinci maddemiz, özelliğimiz böyle. İkincisi muzafın muzafun ileyh, muzaf muzafun ileyh ile umum husus ilişkisinde müsavi olmamalı. Müsavi ne demek değerli izleyenler? Eşitlik demek. İki külli arasında bütünüyle eşit olma durumudur. Örnek her insan natıktır, her natık insandır. Bu biraz mantık terimleri. Nisebe arbaa denen dört ilişki var iki külli kaide arasında. Onlardan bir tanesi. Daha detaylıca hani mantık dersinde görülecektir. Bu iş ilimlere devam eden kardeşlerimizin karşısına çıkacaktır. Musavat terimi mantık ilminin bir terimidir. Müsavat şu demektir. Yani iki tane külli bir kaide söylüyorsunuz. İki tane isim söylüyorsunuz külli. Bu iki ismin fertleri birbiriyle birebir örtüşüyor. Yani bütün şimdi insan mesela örneğimiz üstünden gidelim. İnsan diyoruz, natık, konuşabilen diyoruz. Potansiyel itibariyle, yani varoluşu itibariyle bil kuvve dediğimiz bir fiil değil, anlık konuşma değil, potansiyel itibariyle konuşma. Şimdi insanların hepsi insan burada, natık burada. Konuşabilme potansiyeli. İnsan dediğimiz her fertte konuşabilme potansiyeli var mı? Anlık konuşup konuşmaması, işte dilsiz olması değil. Konuşabilme potansiyeli var mı? Var. Konuşamaması sonradan bir özürdür. Bir arızadır yani. Ama aslı itibariyle, potansiyel olması itibariyle her insan aynı zamanda natık mıdır? Evet. Her natık da potansiyel itibariyle konuşmada insan mıdır? Evet, insandır. İşte papağan örneği vesaire getirilecek. Onlar bu hani biraz mantık ilminin çerçevesine girecek ama her papağan burada potansiyel itibariyle konuşma değildir. Onun konuşması bilinçli konuşma değildir, ezberdir. Şimdi her natık, yani potansiyel, kendi kendine konuşabilen herkes aslında insandır. İnsan olan herkes de natıktır. Dolayısıyla insan kelimesiyle daha özet bir hale getirecek olsak, konumuzdan kopmadan, bağlamdan kopmadan insan kelimesiyle natık kelimesi aslında ikisi de aynı şeyi ifade ediyorlar. İnsanın kaç ferdi varsa natıkın da ferdi bir insan ferdi kadar aynı fertlerdir. Yani dolayısıyla biz şimdi izafet, isim tamlamasını izafeti kurarken biri birinden bir anlam kazanacak. Bir denklik olursa, böyle müsavat olursa, eşitlik olursa hiçbir anlam diğeri birinden alamayacağından dolayı burada izafetin mantiki tarafından bakılınca anlamı kalmıyor. Anlamı kalmayınca izafet yapılmaz. Dolayısıyla şimdi konumuza gelelim.
İsmi muzaafta kural nedir? Özellikleri şartlarından bir tanesi, ikinci şartı ismi muzaaf, muzafun ileyh ile musa arasındaki ilişkide musavat olmayacak. Musavat, denklik, eşitlik olmayacak. Bu mantıksal terimin örneği. Yani insanu natıkın gibi bir izafet kuramazsınız. Hocam ne engel var? Anlam bakımından. Çünkü burada muzaafla muzafun ileyh arasında musavat ilişkisi vardır. Dolayısıyla bu izafetin katacağı hiçbir anlam olmayacağı için kurmak caiz değildir. Ya böyle bir örnek olmaz değerli izleyenler. Evet. Şimdi sarf nahivde caiz değildir. O örnek kural uygun değildir anlamındadır. Fıkıhta caiz değildir. İşin fetva kısmıdır. Burayı da hani bu ifade burada kullanılır mı diye her ilmin kendi ıstılahı içerisinde kendine ait kelimeleri, ifadeleri, tabirleri kullanımı vardır. Evet, vecebe fiilini fıkıhta kullanırsanız anlamı farklı, sarf nahivde kullanırsanız anlamı farklıdır gibi gibi değerli izleyenler. Evet, üçüncü olarak da değerli izleyenler, slayttaki örneğimizdeki gibi insanu hayvanin. Şimdi burada kural ne? İsmi muzafımız, yani izafet terkibindeki muzafımız muzafun lehten daha hususi, dar anlamlı olmayacak. Şimdi hayvan ifadesi canlı demek. İnsan ve canlı. Canlı daha külli bir ifadedir. İnsan onun ferdidir. İnsan gibi başka canlı olanlar da vardır. Yani insan, buradaki ismi muzafımız yanlış örnek zaten üstünü çizdiğimiz gibi. İsmi muzafımız ne olmuştur? Muzafun lehten daha hususi olmuştur. İbarede de geleceği üzere değerli izleyenler mutlakan diyecek. Umum husus mutlak olmayacak. Yani her açıdan baktığımızda, her açıdan, hangi açıdan bakarsak bakalım insan her zaman hayvan, canlının altında kalır. Bir de umum husus min vecih vardır. Hani nisebe erba'a dediğimiz kısmen girmiş olduk bu konuya. Umum husus min vecih ise şudur değerli izleyenler. Mesela hani en basit örneği öğretmen ve Türk örneğini verelim. Türklük açısından baktığımızda Türk külli bir ifadedir. Ama Türk'ün altında öğretmenler vardır, aşçılar vardır, başka fertler de vardır. Bu açıdan baktığımızda Türklük daha umumi ama öğretmenlik daha hususidir. Bu açıdan baktığımızda, ama ters açı bakalım. Öğretmeni merkeze aldığımızda öğretmenin altında da Türkler vardır, Araplar vardır, Suriyeliler vardır, Lübnanlılar vardır, işte Malezyalılar vardır. Hangisini hangi açıdan bakarsak o baktığımız açıya göre o daha umumi, diğeri daha dar anlamlı. Biri geniş anlamlı, biri dar anlamlı olabilir. Buna umum husus min vecih deniyor. İzafet de bu olabilir. Önemli olan umum husus mutlak olmaması. Yani tek aynı insan hayvan gibi, canlı ve insan örneği gibi hangi açıdan bakarsanız bakın her zaman canlı olmak insanın daha üstünde külli bir kaidedir. Bu şekilde olmayacak. Yani ismi muzaf Muzafun ileyh'ten daha hususi olmayacak. Ama ibarede mutlakan, niye bu kadar detaylı anlattık? İbarede mutlakan kaydı gelecek. O umum husus mutlak olarak olmayacak. Umum husus minvece olarak öğretmen Türk gibi olsa olur mu? Olur, çünkü diğer açıdan her ne kadar hususi olsa da bir açıdan, diğer açıdan o ondan daha umumi olabiliyor değerli izleyenler. Evet, şimdi muzaf muzafın özelliklerinde 3 şart saydık. Tenvin ve naibinin kendisinden düşmesi bir, muzaf muzafun arasında umum husus ilişkisinde müsavi olmamalı. Üçüncü olarak da muzaf muzafun lehten daha hususi olmamalıdır dedik değerli izleyenler. Şimdi buna ilave olarak gene pratik bilgi olarak şunları ekleyeceğiz. Mebni isimler muzaf olmazlar. Buna bağlı işte aynı mebni isimler kısmına girer ama böyle daha yaygın oldukları için zamirler, o, bu, şu, bunlar muzaf olmazlar. Muzafın lehi olurlar ama muzaf olmazlar. İsmi işaretler gene mebni kısmına girmekle beraber ismi işaretler de şey olmazlar. İsmi muzaf olmazlar. İsmi mevsuller, alemler, özel isimler muzaf olmazlar. Ancak muzafun ileyh olabilirler. Bilgi olarak kafamızda bu da kalmış olsun değerli izleyenler. Bunlar muzafun ileyh olabilirler ama muzaf olamazlar. Evet, şimdi kaldığımız yerden gene dersimize devam edelim. Son olarak bir konuyu daha görelim. İzafet başlığı açılmışken ibaremizde yok ama bilmemiz gereken, bu ilimlerle uğraşan insanların bilmesi gereken ara bilgilerden bir tanesi olarak kabul edebiliriz. Tetabul izafet, izafat. Tetabu izafet değerli izleyenler, zincirleme isim tamlaması dediğimiz Türkçe'de birden fazla muzaf veya muzafun ileyhin izafet terkibinde yer almasıdır. Hemen Türkçe örnek verelim. Kapının kolunda iki tane isim bir araya gelmiş ama adamın şapkasının ucu. Şimdi burada bakın 3'e çıkardık. Bunu çıkarabiliriz. Adamın şapkasının ucunun işte kenarı dedik vesaire. Yani bunu artırabiliriz. Anlamda yerine göre kullanabiliriz. İşte bu birden fazla olursa izafette muzaf veya muzafun ileyh, buna tetabul izafat, tetabu izafet deniyor. Türkçemizde de zincirleme isim tamlaması deniyor değerli izleyenler. Buna da bir örnek görmüş olalım. Mesela örneğimiz miftahu seyyaratil üstazi, hocanın arabasının anahtarı. Hocanın arabasının anahtarı. Şimdi kelimeyi incelediğimizde miftah kelimesi ismi muzaftır. Seyyarati kelimesini cer etmiştir, amildir. Amil kıyasın yedincisi.
Seyyareti kelimesi muzafun ileyhtir. Ama aynı zamanda kendisinden sonra gelen kelimeye göre muzaftır. O da seyyareti kelimesi de el-üstâzi kelimesini muzafun ileyhi olarak cer etmiştir. Yani seyyara hem burada muzaf hem muzafun ileyhtir. Bu izafette birden fazla izafet terkibi muzaf ve muzafun ileyh meydana geldiği için bunlara tetabul izafat denmiş oluyor değerli izleyenler. Buna da bir örnek görmüş olduk. Şimdi izafet konusuna giriş yaptıktan sonra ibaremiz izafeti ikiye ayıracak değerli izleyenler. İzafet, izafeti lafziye ve izafeti maneviye diye ikiye ayrılır. İki anlam, iki farklı yapılış amacına göre iki farklı türeve ayrılır. Buna da izafetin kısımları konusu diyeceğiz. İnşallah bir sonraki dersimizde oradan izafeti lafziyeden devam edeceğiz. Şimdi ibaremizi okumuş olalım. Yapmış olduğumuz yerin ibaresi. Bismillahirrahmanirrahim. İsmül mudaf. Amili kıyasinin yedincisi nedir? İsmi muzaftır. Ve sabi'u yedincisi neyin yedincisi? Amili kıyasinin yedincisi nedir? El ismül mudaf. İsmi muzaftır. Ve huve bu ismi muzaf ya'melül cerra. Ameli nedir kıyasi ameli? Cer eder. Ya'melü amel eder. El cerra. Cer amelini meydana getirmiş olur. Şartu amelihi, amel etme şartı nedir? Ve şartuhu, o ismi muzafın şartı nedir? En yekune olmasıdır. İsmen mücerreden an tenvinihi. Tenvininden soyulmuş isim olmasıdır. Birinci şart. Tenvinden soyulmuş isim olmasıdır. Veyahut da ve naibihi. Tenvin veya naibinden. Tenvinin naibi neydi değerli izleyenler? Tenvinin naibi tesniye ve cemilerdeki nundu. Evet, ilk şartı neymiş? Tenvin ve naibinden soyulmuş olmasıdır. Li eclil izafeti. İzafet meydana geldiğinden dolayı tenvin veya naibinden ismi muzafın soyulmuş olmasıdır. Ve şartuhu ismi muzafın şartı. Muzafın sadece izafetin kendisinin değil, muzafın, yani muzaf kelimesinin şartı. Muzaf ne olmalıymış? Tenvinden veya naibinden izafet dolayısıyla soyulmuş olmalıdır. Ve en la yekune müsaviyen. İkinci şart neydi? İkinci şart olmamalıdır. Müsaviyen ismi muzaf olmamalıdır. Nedir olmamalıdır? Müsaviyen müsavat olmamalıdır. Benzer, denklik, eşitlik olmamalıdır. Kimle? Lil muzafi ileyhi. Muzafunun ileyhle muzaf, ismi muzaf arasında musavat olmamalıdır. Musavat neydi? Eşitlik. Nerede? Hangi konuda? Fil umumi vel hususi. Umum ve hususlukta. Yani birbirinden genel ve dar olma konusunda aralarında umum husus konuları nisebe arbaadaki mantık ilmindeki konular demiştik. Dörde ayrılıyordu bunlar. Bunlardan bir tanesi işte mübayenet, musavat, umum husus mühimec, umum husus mutlak şeklinde.
Bakmak isteyen kardeşlerimiz için Niseb-i Erba başlığıyla beraber internetten veya kitaplardan araştırabilirler. Bunlardan bir tanesi de musavat. Umum husus konusunda birbirleriyle arasında musavat. Yani birebir bu neyse bu da aynı şekilde olmamalı. Aynı insan ve natık örneğinde olduğu gibi. Üçüncü şart ve la ehassa minhu. Muzaf, muzafun lehten daha hususi, daha dar anlamda bir şey olmamalıdır mutlakan. Mutlak bir şekilde. Şimdi umum husus yerinde anlatmıştık. Umum husus minvec var, umum husus mutlak var. Yani ismi muzaf, muzafun lehten daha dar anlamlı. Yani muzafun leh daha kapsayıcı, ondan daha onu ve başkalarını içeren bir şey olmayacak. Başka türlü olabilir. Umum husus minvec olabilir. Ama umum husus mutlak olarak ondan daha hususi bir konuda yer almayacak. Ve la ehassa ismi muzaf daha hususi olmayacak. Minhu muzafun lehten mutlakan umum husus mutlak olarak. Yani tek taraflı. Evet. Böylece dersimizin konusunu okumuş olduk. Sadece şurası kaldı. Eksamuhu izafetin kısımları ve hiye alâ nev'ayni. İki kısma ayrılır bu izafet konusu. Bir maneviyetun ve lafziyetun. Bu ibareyi maneviyetun ve lafziyetun, izafeti manevi ve izafeti lafziye diye okuyabiliriz. Ama hareket ederken maneviyetun yerine maneviyetin diye de okuyabiliriz. Ala nev'ayni, nev'ayni'den bedel düşürerek maneviyetin ve lafziyetin diye bazı ibarelerde kitaplarda yer alabilir. Evet, izafeti de ikiye ayırmış oldu. Böylece dersimizi, 57. dersimizi nihayete erdirmiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça Dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül TV YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül TV resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.